Evet arkadaşlar, bir konuda yeni başlayanlar için bir sürüde kaç koç olması lazım? Kaç koyuna kaç koç yeter? Kaç koç almalıyım? Öncelikle koç böyle toklu dediğimiz daha yeni yetişkin olmuş, yeni ergenliğe girmiş koçsa 10-15 koyuna yeter. Yetişkin bir koçsa 30 koyuna kadar yeter. Yani 30 koyunluk bir sürüye bir koç yeter. Ama iki koç olursa rekabet olur, daha çok kızışırlar. Ama birbirleriyle de kırışırlar, kavga ederler. Mesela sayanız küçükse, darsa iki koç birbiriyle kavga ederken araya koyun sıkışabilir. Birbirlerine zarar verebilirler koyunlara vesaire. Bir de koç yeni başlayanlar için tavsiyem 1,5-2 yaşlarında olsun. Yani insana vurma çarpma 1,5-2 yaşındaki koçlarda olabilir ama ya koç iyi olacak ki. Yani erişkin koçun dölü de daha sağlam oluyor. Kendi de daha iri oluyor. Daha tecrübeli oluyor. İşi biliyor. Daha iyi yavrular alırsınız. Bir ikincisi koyunlarda da bir koç bir sürüde koyunlarla eşleşeceği zaman mesela ben de 30 koyun var. Bir koç var. Bu koç eşleşeceği zaman önce tecrübeli koyunları seçer. Önce onları eşler, sonra genç koyunları eşler. O yüzden koyunlarınızda tecrübeli hayvanlar 2-3-4 yaşlarında olursa daha verimli olur yeni başlayanlar için. Yani boşta kalan, eş tutmayan, koça gelmeyen sayınız azalır. Koça gelmeyen koyunun azalması için de dediğimiz gibi ayırırsanız, koçu koyunu ayrı ayrı kızıştırıp birbirini özlettirip iyi besleyip birleştirirseniz sperm yumurta sayılarını artırarak daha fazla yavru elde edersiniz. Evet. Bunun dışında sürekli koçun işte kalması sürünün içinde bazen isteksizleştiriyor, şehveti azalıyor koyunlara karşı. Bunu söyledik. Bir de mesela şu konu var işte. Sizin 3 tane koçunuz var, 100 tane koyununuz var. Hangi koç hangi koyunla eşleşmiş, kim kimin yavrusu, ben bunları takip etmek istiyorum derseniz koçların altına mesela şey yapıyorlar. Birine kırmızı, birine mavi, birine yeşil gres yağıyla boya sürüyorlar. Koç üstünü çiftleştiği koyunun boyuyor. Hangi koç hangi koyunu eşlediyse onları belirliyorsunuz. Yani görmüş oluyorsunuz. Anası babası kim biliyorsunuz.
Bu neye yarıyor? İşte elit sürü denilen bir kavram var işte. Sürünüzün bütün kayıtları, kim kimin çocuğu, kim kimin oğlu, annesi babası kim, kaç yaşında, hangi aşılar vurulmuş, ne zaman. Böyle sürünüzle ilgili tüm bilgiler kayıt altındaysa ve bunu resmi olarak yapıyorsanız, resmi kayıtlarla, bunlara elit sürü deniyor. Elit sürünün de ne oluyor? Fiyatı fazla oluyor çünkü her şeyi belli. Her şey kontrol altında oluyor. Ya bunu kendiniz amatör olarak da yapabilirsiniz. Bu gibi yani aynı koyunu iki farklı koçta dölleyebilir. Yani mavi sürdüğünüz boyayla yeşil sürdüğünüz boya aynı koyunun üzerinde de olabilir. Bir koç da günde ortalama 5 kere çiftleşebilir kızıştığı zaman. Ama bu 5 kere çiftleşmesi 5 koyun döller anlamına gelmeyebilir. Yani aynı koyunu 2 kere, 3 kere, 5 kere de dölleyebilir. Yani bir günde 2 koyun da dölleyebilir. Bir günde 5 koyun, farklı koyun da dölleyebilir. Bunları da gözlemlemiş olursunuz bu şekilde. Koça gelmeyen koyununuz var mı? Onu da anlarsınız. Koça gelmeyenleri ayırıp, onlar koça gelmiyorsa onları ayırıp ayrıca tekrar kızıştırıp tekrar eşleyebilirsiniz. Koç katım sürecinde yine size faydalı olabileceğine inandığım bilgilerden birkaçı bunlar. Teşekkür ediyoruz. Kuzuculardan hepinize iyi akşamlar diliyoruz.